Evet sevgili oğlaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber yakın gelecekte duyulması gereken mesajlara bakacağız. Hangi mesajları duymanız gerekiyor, hangi mesajların size ulaşması gerekiyor, bunları sizlerle beraber açacağız. Sizden istediğim arkadaşlar enerjilere sadık kalmanız ve 3 aşamayı gerçekleştirmenizi istiyorum niyete ortak olmak için. Abone oluyorsun, beğeniyorsun, hype tuşuna basmayı unutmuyorsun. Bu 3 aşamayı gerçekleştirdiğin vakit niyete ortak olmuş oluyorsun. Buradaki güzel enerjiler, destekler seni buluyor. Burada mesajlara uyumlanamazsan hiç dert etme. Yani uyanları al, uymayanları lütfen evrene iade et. Şimdi sevgili oğlaklar için duyması gereken mesajlara bakıyoruz. Hangi mesajları duymanız gerekiyor? Şimdi konuşturma kartlarını da çekeceğim, merak etmeyin. Yani şimdi bunlarla da destekleyeceğiz zaten kartları. Bunlar bayağı ışık tutacak diye düşünüyorum sizin için sevgili oğlaklar. Bakalım hangi konularda sıkıntı yaşıyorsunuz? Duymanız gereken mesajlar neler? Neleri duyacağız? Neleri öğreneceğiz? Acaba neler oluyor? Duyması gerekenler. Şimdi ilk olarak başlayalım. Evet, aile ağacı demiş. Tılsım beşlisi. Aile ile alakalı gerçekten de problemler var arkadaşlar. Bu aile ağacı ile alakalı bir gündeminiz var. Bu konuyla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu konu neyse çözülmesi gerekiyor. Burada birçoğunuzda bir kere sizi zorlayan enerjilerin kültürel farklılıklar olduğu, farklı değerler, farklı inançlar ve gelenekler. Mesela bu insanla uyum sağlanamıyorsa ya da işle alakalı finansal sıkıntılar yaşanıyorsa, hanede mutsuzluk varsa, ailede herkes mutsuzsa gerçekten de burada bir karanlık güç, yani karmik bir durum var. Bir karmik döngüde kalmışsınız. Atalarınızdan gelen çok zorlayıcı enerjiler olduğunu hissediyorum sevgili oğlaklar ve burada maddesel olarak çok sıkıntıdasınız. Beşli zamanlardan beri endişeler, zorluklar, yoksulluk, mücadele var. Ve yanınızdaki insana da yanınızdaki insanlara, aile üyelerine de birbirinize sırt çevirdiğiniz, bir o kadar birbirinizle ilgilenemediğiniz apaçık ortada diyor. Belki eşinize sırt çevirdiniz, eşiniz size sırt çevirmiş olabilir. Bu finansal durumlardan dolayı da sağlık sorunları, durumları olabilir. Yani burada iki tarafta birbirine sırtını çevirmiş ve bir o kadar da eril dişil herkes için söylüyorum açılımları. Yani burada bir mücadele var yani. Kimse burada bir kış dönemini resmen yaşıyor. Yani hanede eğer birbirinizden uzak hissediyorsanız, aile üyeleriyle alakalı bir sıkıntı varsa, anlaşmazlık varsa bilin ki bu maddesel konularla alakalı olduğu apaçık ortada arkadaşlar.
Burada yani kültürel farklılıklar olması birbirinize olan saygıyı da azaltmış gibi hissediyorum ve en önemlisi burada sevgi, saygı azalmış hanede. Yani bu konuyla alakalı kesinlikle bir derin açılım yaptırın. Yani bu konu çözülmesi gereken bir konu. Bu konu danışmanlık alınması gereken bir konu. Bu konuyla lütfen ilgilenin. Çünkü bu gerçekten de atalardan kalan bir durum. Çünkü kart bize bakın ne söylüyor. Atalardan kalan bir durum var. Bir karmik durum. Ama merak etmeyin, bu durum çözülecek. Çözülecek, merak etmeyin. Şunu hissediyorum, nesillerden boyunca size aktarılan bir olumsuz kalıplar var ve bunu temizlemek için uğraşıyorsunuz ve bir şekilde yolculuğu acele getirmeyin. Evren sizin için yardım ediyor. Ama şöyle söyleyeyim, kesinlikle ruhsal anlamda sizi etkileyen durumlar var ve bu finansal durumlara kadar işlemiş. Hayatınızda sizi ruhsal, maddi, manevi etkileyen durum aslında sizin aileden gelen, böyle sizi gerçekten olumsuz kalıplara sokan şey sizin atalardan gelen bir durum. Atalardan gelen bir maddesel konularda sıkıntınız var. Ama bu durum çözülecek. Kartlar diyor ki yani atalardan kalan enerjilerin temizlenecek. Bir şekilde karşı taraf da belki bunu temizleyecek olabilir. Merak etme diyor. Yani yeni bir iş, saadet, bereket, yani bereket, bolluk, bereket, kapılar açılacak diyor. Yani uzun süredir kapalı olan finansal anlamdaki sıkıntılarınız, iş, maddi, maddesel konularla alakalı belki de evlenemeyen, ciddi düşünüp de birleşemeyen ya da ciddi şekilde terfi yükselme durumu yaşamayan arkadaşlarım varsa merak etmeyin, duymanız gereken mesaj geldi. Finansal anlamda, iş anlamında bereket kapısı açılıyor arkadaşlar. Burada elle tutulur, gözle görülür iş teklifi, aşk teklifi geliyor. Burada uzun süredir tıkanık olan, yolu açamayan kimse, bu insan engelleri bir şekilde aşacak ve burada engeller kalkabilir. Birçoğunuz birbirinize sırt çevirdiğiniz insanlarla anlaşma sağlayabilir ve bu enerjiyi temizleyebilirsiniz. Buradaki karmik enerji neyse kapanacak arkadaşlar. Merak etmeyin, bu karmik döngü bir şekilde sebebi açıklandı. Aile ağacıyla alakalı bir durum. Aile ağacıyla alakalı bu durum atalardan kalan direkt nokta atışı cevapla geliyor. Bu durum kapanacak. Merak etmeyin. En geç bir ay içerisinde, bir sene içerisinde tamamlanacak bir durum var. Yani birli zamanlarda bereket kapısının neredeyse aralandığını göreceksiniz. Size gelen çok güzel sürprizler, hediyeler var. Yani yeni bir iş istiyorsan gelecek. Uzun vadeli bir iş olabilir. Uzun vadeli bir ilişki, söz, nişan, evlilik durumu gerçekleşebilir. Yani burada şunu hissediyorum, nasıl desem, başka huzur deseniz gelecek, huzur yoksa temizleneceksiniz arkadaşlar. Merak etmeyin, resmen topraklar için, yani toprak burcu arkadaşlarım için resmen tılsım elle tutulur, gözle görülür, önünüze serilecek. Ve şunu hissediyorum, birçoğunuzda yani ciddi adım bekleyenler var. Bir sözleşme, bir anlaşma, terfi, yükselme durumları kesinlikle imza atılacak. Kesinlikle. En geç bir sene içerisinde bunların olduğuna resmen tanık olacaksınız diyebilirim. Birçoğunuzda kesinlikle arkadaşlar.
Pardon. Evlilik durumu var. Yani birçoğunuz ikinci baharı yaşayabilir. Birçoğunuz gerçekten de boşanmış olanlar tekrardan böyle bir duruma şahit olabilirler. Ya da böyle yeni evlenecek olan arkadaşlarım gerçekten de kendilerini böyle beyazlık içerisinde bulabilir ya da eşlerini bu şekilde görebilirler. Ruh eşlerini. Burada bir ruh eşi de gelecek gibi hissediyorum. Yani uzun süredir kavuşamayanlar kavuşabilirler. Uzun süredir mesela işe kavuşamayan, finansal anlamda kendini çözemeyenler gerçekten de bir rahatlamaya girecekler gibi hissediyorum. Şunu da hissediyorum, uzun süredir bir inziva dönemindesiniz. Uzun süredir belki gerçekten de işleri yola koyamadığınızdan kendinizi hasta gibi hissediyorsunuz. Sadece düşüncelerde kaldığınız, sadece hayallerde kalan diye düşündüğünüz, artık böyle insanların sözleri de size yavaş yavaş iz bırakması, artık size sırt çevirenlerin size davranışları bir iz bırakıyor tabii şayet. Bu da sizi iletişim eksikliğine sokuyor olabilir ve burada geri çekilme durumları var. Birbirinizden geri çekildiğiniz, yani değer verdiğiniz insanlarla kendinizi yakın hissedemediğiniz ve bu konunun temel altındaki yatanın finansal olduğu, iletişim eksikliğinin olduğunu da görüyorum. Birçoğunuzda dinlenme ihtiyacı, gevşeme ihtiyacı, uzaklaşma ihtiyacı var. Ve birçoğunuz tatile ihtiyaç duyuyorsunuz, birçoğunuz da işe ihtiyaç duyuyorsunuz. Çok garip durumlar içerisindesiniz. Ruh haliniz çok karışık. Yani inzivaya çekilmek isteyen arkadaşlarım var. Yani birçok konuda uzun süredir geri çekilen ve hiçbir konuda eylem gösterilmeyen durumlar olduğunu görüyorum. Ama bu konuda artık bir eyleme geçme zamanı var. Çünkü artık eyleme geçilmesi lazım. Çünkü artık mahkeme konuları da var. 20'li zamanlarda birçoğunuz yani anlaşamadığınız insanlarla boşanma durumları var ya da bir şekilde birleşme durumları var. Yani birçoğunuzda bir uyanış başlayacak. Uzun süredir fark edemediğiniz evlilikle alakalı durumları fark edecek birçok arkadaşım yeni bir evliliğe adım atacak, birçoğunuzda bir boşanma durumları yaşayacaksınız. Birçoğunuz ciddi bir adımın gerçekleştirmesi gerektiğini ve evlilik için güçlü bir çaba sarf edeceği ve evlilik adına finansal durumlarını çözecek arkadaşlarım da var. Yani birçoğunuzda şöyle bir durumda olabilir. Evlilikle alakalı bir yargılama durumları vardır ve bir uyanış, bir intikam durumu gözüküyor. Yani 20'li zamanlarda kesinlikle yargılayacağınız konum değişikliği, yani yeni finansal fırsatlar, yani kendini yargılayacağınız, artık böyle uzun süredir uyanamadığınız konularla alakalı, evlilikle alakalı hele de bir uyanış gerçekleşecek birçoğunuzda. Şunu hissediyorum. Bir uyanış var, fark edilemeyen durum farkındalık yaratacak ve en önemlisi de birçoğunuzda hüzün teması var. 9'lu zamanlarda böyle kendinizi kahrettiğiniz, acı içerisinde hissettiğiniz birçoğunuzda yapacağı eylem karşısında zor, yani zorlu bir radikal karar verebilir. Yani bazen böyle acı çektiğiniz durumlar var. Bu konu sizi kaygılandırıyor, paniklendiriyor, hayal kırıklığı, bir umutsuzluk durumu var yani. Bu neyse bunu bir açacağız. Yani karşı taraf diyor ki aslında ne kadar güçlü ve büyülü olduğunu görüyor. Bazen ona bir aşk büyüsü yapıp yapmadığını merak ediyor. Sizi çok beğenen birisi var. Gerçekten de böyle kavuşamadığınız mı? Artık sizin dikkatinizi çeken birisi mi?
Bilmiyorum ama burada bir acı var, endişe var, kabus var. Yani sizi büyüleyen ama kavuşamadığınız birisi mi ya da böyle mantık evliliği yapacak olan arkadaşlarım da var gibi hissediyorum birçoğunuzda. Birçoğunuzda da bu karmaşık durum neyse biraz hüzünlendiriyor olabilir. Şimdi şunu hissediyorum, bakalım bu üzen durum sizi ne? Bu üzen durum öncelikle böyle kendini beğenmiş birisi var. Böyle su burcu enerjinde birisi. Bu kimse açgözlü ve çok hatalar yapıyor ve maddesel olarak bir kayıba neden oluyor ve bir o kadar da kusurlu olduğunu görüyorum ve bu insan sizi biraz hüzüne boyuyor ve bu insan çok kendini beğenmiş ve bu insan bir o kadar da sizi çok melankoli işletiyor. Yani çok fazla sizi acısal bir duruma itiyor. Bu kimse, bu hayatınızdaki insan gerçekten de çok açgözlü bir enerji. %50 kesimde bu durum gözüküyor. Ama bir o kadar da bir çoğunuzda da bir müzik konusu var. Müzikle alakalı. Müzik sizi onu yakınlaştırıyor dedi. Bağın ne kadar özel olduğunu hatırlatıyor. Bazılarınızda da gerçekten de acılı bir aşk durumu var. Yani bu müzikler belki size iyi geliyor ya da müzik size onu hatırlatıyor olabilir dedi kartlar bana. Ve birçoğunuzda bu üzen durum neyse sizi çelişkiye duran, yani böyle çelişkiye yaratan durum, kişi, konu, iş, her şey, maddi, manevi neyse bu konuyla alakalı kararsız kaldığınız konuyla alakalı zorla yani düşündüğünüz, karar veremediğiniz, keskin kıldığınız, insanlara güvenemediğiniz, çelişkide kaldığınız konu neyse bu konuyla alakalı bir karar vermeniz gerekiyor. İkili zamanlarda arkadaşlar eninde sonunda bir karar vereceksiniz. Bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Burada kartlar diyor ki yani bir şekilde bir konuda seçim yapacaksın. Yani bir ittifak mıdır, artık anlaşma mıdır? Artık anlaşma gereken konuda anlaşacak mısın? Bir seçim yapmak zorundasın diyor kartlar. Eninde sonunda bu kafa karışıklığına çözüm bulamazsan kendini hasta edeceksin yani. Kendini hasta edeceksin. Çok üzgünsün. Artık bu konuya bir çözüm bul diyor. Ve bu konuyla alakalı bir çözüm bulunacak mı? Bulunacak. Yeni bir bakış açısı. Yani karar veremediğin, sizi çelişkiye sokan bu durum neyse bununla alakalı yeni bir çelişki durumu neyse buna yeni bir bakış açısı kazanılacak. Artık sizi böyle kendi toksik davranışlarıyla etkileyen kişi kimse sizi hayal kırıklığına uğrattığının farkında ve bu konuyla alakalı artık kesip atacaksın. Yani uzun süredir kesip atamadın o kişiyi kesip atacaksın. Çünkü bu insan ne, yani elini kolunu gözünü bağlamış ve artık bak burada mesela gözlerin bağlı ya. Bak burada gözlerin açılacak. Öyle bir mercekten bakacaksın ki durumlara. Artık gözün açıldığını göreceksin. Gözün açıldığı zaman zaten bu kadar ağladığına değmeyeceğini de anlayacaksın. Ve kartlar diyor ki bak karşı tarafın doyumsuz olduğunu, karşı tarafın insanların sana karşı dindirilemeyen bir susuzluğu olması, insanların senin enerjine aç olması, insanlar toksik. Yani etrafındakiler toksik. İnsanlar seni yani ne kadar onaylıyor görüyor musun? Onaylayacaklar. Uzun süredir seni onaylamayan, işle alakalı aile, evlilik, durum neyse maddi manevi seni onaylamayanlar onaylayacaklar.
Senin yaptıklarını takdir edecekler, zafere yani ulaşacaksın. Yani bir başarı elde edilecek, bir ilerleme kat edeceksin, kendi olan güvenin gelecek, çok güzel haberler gelecek altılı zamanlarda. Ve en önemlisi insanların saygısını kazanacağını görmekteyim. Ve insanlar sana resmen böyle doyamayacaklar güzel enerjilerine. Resmen yani her geçen zaman insanlar sana karşı böyle enerjine karşı bir doyumsuzluk enerjisinde olacaklar ve burada sana doyamayan bir enerji de gözüküyor. Böyle dindirilemez bir susuzluğu olan bir enerji, ateş enerjilerinin birisi de size karşı özlem yani gönderiyor arkadaşlar. Özlem mesajı. Yani burada başarılarınız çok fazlasıyla var. Kesinlikle çok önemli işlere imza atacağınız bir yükselme, terfi kesinlikle var. Bir onay. Yani beklediğiniz onay gerçekleşebilir. Beklediğiniz cevap olumlu gerçekleşebilir arkadaşlar. Ve burada çok güzel haberlere açık olun derim. Ve <clears throat> o insan beni özlüyor mu dediğinizde de bilin ki o insan sizi özlüyor. Ya da bizim ilişkimizi duyuracak mı diye soruyorsanız da duyuracak. Ya da bir şekilde bu işle alakalı bir durum onayla geçecek mi dediğinizde de onaydan geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Son bir kart daha çekeyim ve bitirelim diyorum ben. Çok içimden geldi ve şuradan çekiyorum. Evet. Şimdi kılıç beşlisi. İhanetlere, aldanmalara, aldatılmalara dikkat edin. Kartlar diyor ki bir kere burada bir tartışma çıkabilir bilinmeyen bir konuyla alakalı. Burada bilinmeyen durum sizi korkutuyor arkadaşlar. Bilinmezlik neyse, bir insanın karanlık tarafı mı sizi korkutuyor? İnsanların karanlık tarafı mı, bilinmezlik mi? Neyse, bilinmezlikle alakalı bir durum var. Yani hayatınıza getirdiğiniz bereketi görüyor. Yanlış, yanılmış olmaktan korkan birisi. Yani hayatına getirdiğiniz bereketi görüyor. Yanılmış olmaktan korkan bir enerji var. Şöyle hissediyorum ben, bilinmezlikten korkuyorsunuz, karanlık bir enerjiden ve hissediyorsunuz ve bu hissiniz doğru. Gerçekten hissiniz doğru. Ve şunu hissediyorum, büyük bir rekabet ortamına gireceğiniz, iş, aşkla alakalı olabilir, hanede olabilir. Yani birçoğunuzda dikkat edin, sizi haksız çıkartabilirler. Yani bu insan bir tarafının gerçekten de masum gösterip bir tarafının gerçekten de karanlık olduğunu gerçekten de şahit olabilirsiniz. Bu bilinmezlik, şüphe neyse bu gerçekten çıkabilir arkadaşlar. Şunu hissediyorum, birçoğunuzda aldanma, aldatılma, ihanet durumlarıyla karşı karşıya gelebilirsiniz. Hava enerjilerinde bir enerji sizi gerçekten de çelişkiye soracağı, yani çelişkiye uğratacağı apaçık ortada. Bu konuyla alakalı sizi toksik yaratan neyse, sizi yenilgiye uğratan, arkanızda iş çeviren, size iyiymiş gibi yapıp ama mış gibi yapan insanlar, mış gibi yapıp insanlar gerçek yüzünü gösterecekler arkadaşlar. Şunu hissediyorum, burada anlaşmazlıklar çıkacak. Bazı anlaşmaları bitirecek, yeni bir anlaşmalara imza atacaksınız. Yani bazı durumda bazıları kaybedilecek. Yani bazıları kaybedecek. Sizler de kaybedebilirsiniz ama kaybettiğinizde değecek. Çünkü bazı insanların gerçek yüzünü göreceksiniz. Bazı insanları kaybedin arkadaşlar. Bazı insanlar kaybedilmeli. Çünkü burada bu insanlar sizin arkanızda iş çeviriyor ve bu kimse emin olun ki yani Sadece arkanızdan bıraktıklarınızı toplayacak. Yani bu insan sizin kadar yükselemeyecek, onu da bilin. Yani burada bazı çatışmalar, bazı yüzler ortaya çıkmak zorunda. Yani burada bir tartışma çıkacak beşli zamanlarda ve sizler de belli bir karar vermek zorunda kalacaksınız diyor kartlar bana. Merak etmeyin, maskeler düşecek, toksikler gidecek. Burada bir şekilde bir şeyler kaybetmeye oynanacak. Ama bilin ki bu kaybetmeye oynayan kişiler yani keşke kaybetmeseydim diyecekler. Hazır olun. Evet, sizin açılımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu açılımı aldım, sevgiyle kabul ettim ve uymayanları lütfen evrene iade edin. Uyanları kendinize alın. Abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Niyeti ortak olmak için bunları yapın. Ve en önemlisi genel açılımda ilgilenmek isteyen arkadaşlar bana Instagram ya da Gmail hesabımdan bana ulaşsınlar genel açılım için. Aşk kariyer kampanyası için de ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.